Alevler gece yarısı Konya'nın Karatay ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi Hurdacılar Sanayi sitesinden yükseldi. Hurda malzemelerin bulunduğu alanda yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi ve polis sevk edildi.
76-20 merkez, 76-46.
Rüzgarın etkisiyle yangın hızla büyüdü. Peş peşe yaşanan patlamalar herkesi korkuttu. Sağlık ekipleri de olay yerindeydi. 42 yaşındaki Can Akpınar yangına müdahale etmek isterken elinden yaralandı. Yaralı ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaklaşık yarım saat süren çaba sonuç verdi. Alevler kontrol altına alındı. Uzun süre soğutma işlemi yapan itfaiye ekiplerine ayran ve su dağıtıldı. Yangının hurdaların kesildiği sırada kimyasal maddelerin tutuşması sonucu çıktığı iddia edildi.